Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu benim daha ikinci videom olacak arkadaşlar. Açtığımız sekmeye Bandicam indir yazmanız yeterlidir. Enter yazalım. Yapalım. İlk linki tıklayalım arkadaşlar. Bandicam indir gezginler. Ben orayı kullanıyorum. Çıkan iki link var arkadaşlar karşımızda. Bandicam'ı satın almak isteyenler ikinci link. Bandicam 3.3.3 sürümünü indirmek isteyenler ise birinci linke tıklayabilirler. Ben birinci linki öneririm. Şuradaki tik işaretine tıklayalım. İndir işareti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kendisi otomatikmen iniyor. Ben duraklatayım sizin için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indikten sonra Google'den tutup masa üstüne bırakın rica ederim. Böyle yapın. Yani siz isterseniz Google'den de direkt açabilirsiniz. Bu çıkan klasörü açalım arkadaşlar. Çıkan onaya evet diyoruz. Herhangi bir virüs tamamıyla bulunmamaktadır. İstediğiniz dili yapın. Ben Türkçe'yi öneririm. İleri kabul ediyorum. İleri dediğinizde nereyi istiyorsanız orayı seçin. Masaüstü olabilir arkadaşlar. Kur dediğiniz zaman muhakkak kurulmalıdır ve açılmalıdır. Eğer arkadaşlar açılmadıysa yorumlarınızda bildirin ve ben de onun çözümünü araştırayım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.